Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda Miele softtronıc çamaşır makinesinin test programına nasıl alındığı ve ayarlarıyla alakalı size bilgi vermeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, makinamız Miele softtronıc W5834 Waterproof System. Şimdi makinamızı test programına nasıl alacağız? Makinenin bu model için bu şekilde test programı başla beklet tuşuna basarak makinamızı açıyoruz. Şu tuşa, aç kapa tuşuna bas bırak yapıyoruz. Makinamız açılırken 1, 2, 3. de basılı tutuyoruz. Bir süre sonra makine kendiliğinden kapanıp açılıyor. Şu anda makinenin bütün ayarlarına, test aşamasına, her şeyine buradan ulaşabiliriz. Yapmamız gereken şu tuştan şu şekilde ilerleterek mesela daha önce makinenin verdiği hatalara bakalım. F0, F0, F0 vardı. Daha önce bu makinede arıza kodu. F53 vardı. F24 vardı. Bunları sildim. Arızaları giderildi. Tamiri yapıldı. En son sildim. Şu anda o yüzden herhangi bir arıza kodu yok. Tekrar buradan çıkıyoruz. Hata ayıklamadan bir ileriye gittiğimiz zaman burada ünite. Bizim test programlarına giriş yerimiz ünite. Burada dijital sensör testi, yani ekran testleri, çalışma saatleri vesaire çok çeşitli ayarları var. Bunlara girmeyeceğim. Şöyle yüzeysel olarak gösteriyorum. Kumanda, tuşlar vesaire tekrar ID'ye döndü. Dediğim gibi biz ünite bölümüne giriş yapıyoruz. Makinamız su alıyor. Bitirdi. Bir ileriye alıyorum. Bir daha. Şu anda ana yıkama suyunu alıyor.
Orada da bir problem yok. Tekrar bir tık ileri alıyorum. Şu anda da yumuşatıcıyı alıyor. Testini yaptı. Suyu da doldurdu. Bir ileri alıyorum. M8 diyor. Makine suyunu atıyor. Pompayı şu anda devreye soktu. Kazandaki su seviyesi de zaten düşmeye başladı. Şu anda suyunu bitirmek üzere. Su bittiği zaman zaten pompanın sesi değişir. Evet, pompanın sesi değişti. Şu anda suyu kazanda bitti. Ben bir tık ileri alacağım. Şöyle bir tık ileri alıyorum. M5W1 diyor ve kazanı bir yöne çevirdi. Biraz yavaş devrini düşürdü. Diğer tarafa çeviriyor. M5W1 hala aynı yerde. Motoru iki tarafa da denedi. Büyük ihtimalle bu birkaç sefer daha yapıp kendisi beklemeye geçecek. Bir sonraki vereceğimiz komutu, ama dediğim gibi ben bir tık daha ileriye alıp M5 artı M8 1600 UPM dediğine göre sıkmada test edecek. Motorun devir takosunu, motoru güçte, yükte test edecek. 1600 devir makine bu arada, onu da söyleyeyim.
Şu anda 1600 deviri gördü. Bir tık ileri alacağım. Bir sonraki hareketini, bir sonraki komutu vererek sıkmada da bir problem, motorun tako bağlantılarında ve diğer yükteyken çektiği akımda herhangi bir problem görmediği için arıza kodu da vermedi makina. Bir ileriye aldık. H3 bölü 6. Bir ileri alıyorum. Tekrar başa döndü. Testimiz bitti. Özetle bütün parçalarını şu anda tekrar su almaya başladı. Bu arada diğer makinelerden çok farklı bir jet püskürtme gücü var. Çok aşırı derecede sağlıklı püskürtme yapıyor jeti. Bu makinamızdan da ufak bir bahsedecek olursam, makinenin geldiği zaman kartı zarar görmüştü. Kartını yaptık. Makina şöyle bir sıkıntısı vardı makinenin de. Makine açılıyor, her şeyini yapıyor. Sıkma devrine girdiği zaman, motor hızlanacağı zaman tak ekran gidiyordu. Tekrar geri geliyor 3 saniye sonra. Ondan sonra tekrar makine tekrar kaldığı yerden devam ediyor. Tam böyle hızlanacağı zaman tık ekran gidiyor. Tekrar 3 saniye sonra geri geliyor. Karttaki yanıklığı, patla voltajlardan dolayı böyle bir arıza meydana gelmiş. Daha önce de kart tamir edilmiş. O probleminde de değişen parçadan gördüğümüz kadarıyla yine voltajlardan dolayı elektrik komple gitmesini sağlayacak bir parçaydı o da. Yani makineye hiç elektrik gelmiyor şikayetinin olduğu bir parçaydı kartın üzerinde. Şunu söyleyeyim. Makinenin genel olarak, yani kartını sökmek için üst kapağını söktüğümde ve yan kapaklarını da açtığım zaman baktığımda makinenin her şeyi orijinal, farklı bir şeyden dolayı arıza yapmadığını rahatlıkla gözlemlediğim zaman her şeyin üzerindeki orijinal parçası olduğunu, daha önce herhangi bir değişim olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Ve uzun yıllarda kullanılacak bir makine hala pırıl pırıl, herhangi bir boyası, badanası, yıpranan yeri veyahut da bir şey yok.
Makine iki sefer arıza yapmış. İkisinde de karttan arıza yapmış. Yani makinenin kullanıldığı bölgedeki elektrik problemlerinden dolayı makine arıza yapmış. O da herhangi bir problemsiz bir yer olsaydı makine hala tornavida bile değmeden, usta görmeden yıllarca daha çalışabilirdi. Makina bakalım satılacak. Makine bizim. Umarım güzel bir yere gider. Elektrik problemi olmayan bir yere giderse uzun yıllar kullanılır. 8 kiloluk bir makine bu arada. Başka da dediğim gibi testin asıl konumuz olan test. Arızalarıyla alakalı da bilgi verdim. Tekrar bir daha kapatıp hızlıca teste girelim. Bakın 3 sefer basmazsanız girmez. Bakın mesela şöyle makineyi açıyorum. 4 sefer yapayım mesela. 1, 2, 3. Şu da dördüncüde basılı tutuyorum. Olmuyor, görüyor musunuz? Zaten ışık basılıyken siz yanıp yanıp sönmeye başlarsa olmamış demektir. Şöyle kapatıyorum tekrar. Bakın şuna basılı tutarak makineyi açıyorum. Ekran gelince pardon. Bunu bitirtelim. Az önceki program yarıda kalmıştı. Evet, sonlandı. Kapağını da açıp tekrar kapatalım. Şimdi kapatıyorum makineyi. Şöyle gelir gelmez 1, 2, 3. de basılı tutuyorum. Ekran kendiliğinden gittiği zaman bırakıyorum ve test ve ayarlarının olduğu bölüme girmiş oluyoruz. Farklı bir arızada, farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Arızasız günler diliyorum. Görüşmek üzere.